Müslüman iyiliği emreder. Namazını kıl kardeş. Ya şimdi sen namazını bana mı vereceksin? Oruç tutuyorsun, bana mı veriyorsun? Ama nedir? Ya Allah bize bir tabela yapıştırdı hepimize. Dedi ki git yap bu işi dedi ya. Bu işi üstlen dedi Allah. Allah herkesi Müslüman yapardı. Yapmaz mıydı? Allah herkese hidayet verirdi. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak bu bizim işimiz. Bunu yapmazsak ne dedi? Sizin haliniz nice olacak? Yani biz insan toplayacağız. Onlara iyiliği emredeceğiz. Ama ben çalışıyorum. Akşam çok yorgun geliyorum. Öyle bir şey olmaz. Sohbet var. Amenna. Ehli sünnet. Amenna. Tamam. Ehli sünnetse gideceğiz orada. Onu güvendiğimiz, bildiğimiz, arasına böyle bir iki tane sapık fikir sokmayacak kişileri gidip ne yapacağız abi? Dinleyeceğiz. Tamam mı abi? Bu bizim boynumuzun borcu borcu. Çağrılır. İmam Gazali Hazretleri ne buyurdu? Allah iki tane melek diyor yaratır diyor. Nasip etmeyeceğini yüzünü de gırbaçlattırır diyor. Evet. O da diyor yorgunum der. Halsizim der. Bir sürü çıkar. Külli şey maniun. Her şeye mani çıkar. El ilmu ilme menaviyun, çok çok mani çıkar. Şeytan sürekli seni engeller. Ne diyor? Hadis-i şerifte şeytan alimin uykusundan efendim korktuğu kadar cahilin uyanık halinden korkmaz. Ama bak alimin uykusundan korkar.